Kebbat. Yazan Filiz Gökdemir Köşker. Bir sonbahar akşamının okşayan serinliğinde hava henüz kararmaktaydı. Mutfağının penceresinden aşılı güllerinin büyüsüne kapılmış, hayranlıkla ve gururla bakıyordu. Yorgun günün üzerine batan güneşin son tebessümleri gül yapraklarında hareleniyordu. Gülün al kıvılcımları mutluluk kıpırtısı bırakıyordu kalbine. Moda'daki evlerinin bahçesindeki babasının aşıladığı güllere benzesin diye çok özenmişti. Benzemişti işte. Özellikle babasının çocukken anlattığı gül hikayeleri Sezin'i tam bir gül aşığı yapmıştı. Babası Hamdi Bey elinde budama makasıyla bir yandan gülleri budarken bir yandan da büyülü gelen hikayelerini küçük Sezin ağzı açık dinlerdi. İbn Sina'nın kitaplarındaki gülün faydalarından bahsederdi. Gülün antienflamatuar ve yatıştırıcı etkisinin olduğu biliniyor diye başlayan sözleri ta Osmanlı zamanında mental hasta olanların kafalarını kazıyıp sakinleşsin diye gül yağı ile ovduklarından başlar, hafızayı güçlendirdiği için hafızlar da gül koklarmış, iyi ezberleyebilmek için der, devam ederdi. Hiç bitmesini istemediği bir mutluluk şarkısı gibi gelirdi budama zamanları sesine. Gülün macununu yapmışlar, mideyi yatıştırsın diye. Gül suyunu yapmışlar, cilde iyi gelsin, kokusu rahatlatsın diye. Böyle sürüp giderdi. Güllerin budanması bitene kadar arı gibi dönerdi Sezin, güllerin ve babacığının etrafında. Bir yanda gül hikayeleri, bir yanda güllerin büyüleyici atmosferinde zamanın nasıl geçtiğini anlamazdı. Kahve makinesinin tıt tıt öten sesiyle irkildi. Cezveyi makineden çekip yuvasından çıkardı. Annesinin Hindistan cevizli özel tarifi olan kahve yanı için minik minik yuvarladığı vanilya kokulu, zerdeçallı kurabiyelerin olduğu kurabiye kavanozundan aldığı günün ödülü kurabiyelerden minik porselen kahve tepsisinin kurabiyeler için bölünmüş kenarına iki tanecik bıraktı. Azı yarar çoğu zarar derdi annesi. Fincan askısından çay bardağı modelinde dizayn edilmiş büyük boy Türk kahvesi fincanını üstteki dolaptan aldığı kahve tabağına yerleştirdi. Kahveyi fincana dökerken buram buram damla sakızlı mis Türk kahvesinin dumanı ve kokusu birbirleriyle raks edercesine odayı sardı. Gözlerini kapatarak kahve kokusunu içine çekti. Böyle anlarda saklıydı mutluluğun anahtarı. Ruhunun özlemini çektiği ebedi aşka kavuşmuşçasına bir ruh haline büründü. Dolgun dudaklarının kıvrımlarında gizlenmiş bir gülümseme güneş pırıltısı tazeliğinde yayılıverdi yüzüne.
Her sabah ve her akşam ilk yaptığı şeydi halbuki. Uyandığında gözleri kapalı cezveyi sürerdi makineye. Akşamları iş dönüşü yine eve girer girmez ilk işi bir Türk kahvesiydi. Elindeki fincanla cam sürgülü kapının tam önüne yerleştirilmiş gül bahçesini en güzel açıdan görebilen dinlenme koltuğuna doğru ilerledi. Beyaz bir kedi yumuşaklığındaki pofuduk ev botlarıyla beyaz bol tüylü yumuşak halısının sunduğu konforu içine sindirerek yürürken bütün günün yorgunluğu üzerine bir sevgiliye koşar gibiydi. Beyaz deri koltuğunun iki yanındaki derin kollukları ve ayak uzatma bölümü ona şu anda kucak açmış anne şefkatiyle gel diyordu. Sol yanındaki beyaz yüksek sehpaya fincanını bıraktı. Sehpanın alt katındaki bölümde evin padişahı gibi kurulmuş olan laptop bilgisayarının kapağını açtı. Kuş cıvıltılarından oluşan MP3'ü tıkladı. Odasını bülbül sesi ve kuş cıvıltıları kapladı. Koltuğunun sağ tarafındaki yüksek ayaklı melek figürlü bebek mavisi abajur lambanın düğmesine dokundu. Koltuğunun çevresini sihirli bir değnekle dokunmuşçasına büyülü bir loşluk aydınlattı. Abajurun mavi dokuma kumaşındaki beyaz kabartma melek figürleri abajurun merkezinde yanan lambayla arkasından vuran beyaz ışığın etkisinde içeri doluştu. Dışarıda gittikçe hızlanan Eylül ayının ve mevsimin ilk yağmuruydu. Aralık bıraktığı sürme cam kapıdan içeri süzülen yağmurun nemli toprak kokusu gül kokularının eşliğinde içeri doluşurken camın önünde yerlere kadar özgürce uzanan beyaz ipek perdeler nazlı nazlı salınıyordu. Aralıksız yağan sonbahar yağmuruna inat, salonuna bülbül ve kuş seslerinden sel olup akan yaz güneşinin kıpır kıpır iç ısıtan neşeli pırıltıları düşüverdi. Koltuğuna uzandı. Kahvenin dumanı ve gül fidanlarının üstünde çiseleyen pırıl pırıl yağmur tanelerinin ışıltısı güllerin kor alevlerine karışırken yudum yudum sindire sindire günün muhakemesini yaptı. Türk kahvesini keyif veren sarhoşluğunda okşayan bülbülün kuş cıvıltılarıyla yaptığı serenat, yağmurun ince ince şıkırdayan sesinde davetkar bir yorgunlukla yerini tatlı bir rehavete bıraktı. Vücudu ince bedeninde gevşedi. Elleri iki yanına kuş tüyü hafifliğinde düşüverdi. Göz kapakları ağır ağır kapandı. Masmavi, coşkun bir nehirde, bir nehrin ortasındaydı. Karşı kıyıya geçmeye çalışıyordu. Nehrin soğuk suları ıslak bedenine acımasızca vuruyor, onu haince savuruyordu. Kolları attığı her kulaçta daha çok güçleniyordu. Bu gücün karşısında ne kadar çabalarsa çabalasın nafileydi. Nehir öyle derin ve kuvvetliydi ki çevresine bakındı ümitsizce. Yalnızdı.
Hiçbir şey seçilmiyordu. İçini gittikçe büyüyen bir korku seli kapladı. Kalbinin gümbürtüsünden başka bir şey duyulmuyordu. Bir an önce kıyıya çıkmak istedi. Çılgınca kulaç atarak çıkış bulurum umuduyla yüzüyordu. Yüzdükçe daha çok uzaklaştı. Nehir büyüdü, büyüdü, dönen bir girdaba dönüştü. Girdabın içinden yüzlerce beyaz güvercin pırr sesinin en yüksek volümüyle havalanarak gökyüzüne süzüldü. Bembeyaz kanatlarının çırpınışlarında nehrin üstüne damlayan kırmızı kan taneleri suyla karışıp büyüyerek nehrin üzerini kapladı. Her yer kan kırmızıydı. Yakın gibi görünen kıyıda arkasında büyüyen güneşin gölgesinde uzayan aslan yelesi gibi kumral saçlarıyla bir erkek gölgesi ona ellerini uzattı. Nehrin üzerini kaplayan kızıllık mesafeyi aşıp kurtulmasına engel oluyordu. Uzaklardan bir ses duydu. Sisler arkasından gelen ses telefon muydu? Kapı mı? Algılamakta zorlandı. Gözlerini açtı. Gözlerini kapayalı sadece 2 dakika olmuştu. Ya da ona öyle geliyordu. Kolundaki ince işçilikli gümüş saatine baktı. 9'a 3 vardı. Telefondaki mikrofonik etkileyici bir ses tonuyla konuşan Başkomiser Kemal'di. Merkeze şüpheli bir ölüm bildirilmişti.
Hello?
Yaydan fırlatılmışçasına bir ok gibi fırladı koltuğundan. Dinlenme buraya kadardı. Evinin rahatlığında ne yaşarsa o kâr kalmıştı. Siyah spor eşofmanlarını değiştirmeye gerek görmedi. İnce askeri yeşil yağmurluk montunu geçirdi sırtına. Uzun siyah saçlarını kapüşonun içine yerleştirdi. Kapüşonunu kafasına iyice sıkıladı. Bağladı bağcığını. Arabasının anahtarlarını alırken hemen yanında masada duran daire kapısının anahtarlığına kuş parmağının ucunu takarak onu da alıverdi. Attı cebine. Yeşil asker botlarını geçirdi aceleyle ayağına. Dairesinden çıktı. Nil yeşili Vosvosu'nun bir kısmı yağmurda kalmıştı. Ağlayan bir çocuk gibi sol tarafındaki kapı kollarından yağmur suları akarken karşıladı onu. "Yağmurda mı kaldın sen?" dedi teselli etmek istercesine mırıldanırken. Sevdi arabasını. Beşiktaş'tan Bebek semtine doğru yola koyulduğunda gideceği yerin konumu cep telefonuna ulaşmıştı. Aşağı yukarı Bebek'e 10 kilometreydi. Bulunduğu yerden trafiğin yoğunluğuna bağlı 10, bilemedin 15 dakika içinde orada olacaktı. Evet, maalesef yağmurun etkisinde İstanbul trafiği keşmekeşliğini yapmış, 15 dakikalık yolu 25 dakikada aşabilmişti. Sezin ağaçlık alanın girişindeki patikadan küçük tepeye ulaşınca Bebek sırtlarındaki görkemli bir o kadar da sade mimarisiyle masallardan fırlamışçasına dizayn edilmiş 4 katlı Aşiyan Malikanesi göründü.
Devasa duvarlarla çevrili bahçenin beyaz ferforje işlemeli demir kanatlı kapıları sonuna kadar açıktı. Kapı görevlisi ne yapacağını bilmez bir şekilde bir eli cebinde, diğer eliyle alnını ovuşturarak girişteki güvenlik kulübesinin önünde kararsız volta atıp duruyordu. Nil yeşili Volvosunu gelişigüzel park edip hızla arabadan fırladı. Zarif ve atletik bacakları ağır askeri botlarının içindeki adımlarıyla sert ve seriydi. Malikanenin önü olay yeri inceleme tarafından kapatılmıştı. Küçük bir saraya andıran binanın kar beyaz mermerden yapılmış 4 sütunlu oval girişinin 6-7 basamaklı merdivenlerini gittikçe sertleşen rüzgarla yarışırcasına çıktı. Tavana kadar uzanan beyaz çift kanatlı varak işlemeli kapılar sonuna kadar açıktı. Aynı hızla kale kapısını aratmayan oyma A harfleri işlenmiş bu kapılardan içeri girdi. Polis memuru yol göstermeye çalıştı. Fakat o, antre girişinin diğer tarafındaki, tam karşıdaki açık kapıdan görünen kalabalığı yarıp olay yerini çoktan bulmuştu. Arka bahçede cinayet masası ekibi olay yerini kapatmış, hummalı bir çalışma içine girmişlerdi. Köşedeki kamelyanın önünde cinayet bürodan başkomiser Kemal Bey'i gördü. Uzun ince bedeninde bir futbol topu gibi duran göbeği ve bir tel bile saç olmayan kazınmış düzgün kafa yapısıyla entelektüel bir adam olduğu metrelerce öteden belli oluyordu. O ünlü mikrofonik ses tonuyla zarif biçimli erkek elleri havada cinayet masası ekiplerine direktifler yağdırıyordu. Sezin adımlarını sıklaştırdı. Onlara yaklaşırken başkomiser sağ elini kendine doğru yuvarlayarak işaret etti. "Gel," dedi. Arka bahçenin duvarına paralel gözlerden uzak, cam seranın ve bir kamelyanın yan tarafında, hafif arka çaprazında, malikane duvarının bitim noktasıyla bahçe duvarının arasında, iki katlı 3 metrekare civarında kocaman bir kuş evi gördü. Kuş evinin yüksekliği fazla uzun olmayan ağacın boyunu aşıyordu. Olay yeri inceleme ekibi savcının incelemesinin bitmesiyle beraber kanıtları toplamakla meşguldü. Köşedeki ağaca doğru yürürken başkomiser durumu özetledi. Aşiyan Malikanesinin sahibesi Şevval Aşiyan arka bahçede ölü bulunmuş. Kadın 61 yaşında. Burnundan ve ağzından bol miktarda kan gelmiş. Görünüşe göre kan ve sıvı kaybından ölmüş. Fakat ilginç olan ne bir vurulma ne de yaralanma izi yok. Sezin çevresine bakındı. Sade ve rahat bir anlayışla inşa edilmiş nostaljik bir bölümdeydiler. Çevrede ne bir dağınıklık ne de bir arbede izi görünmüyor dedi. Ölüm saati hakkında ne biliyoruz? Saat kaçta bulunmuş? 8.30 ila 9 suları arasında telefon edilmiş. Merkeze geçtiğimde arama kayıtlarından tekrar teyit edeceğim dedi polis memuru Serdar. Akşam yemeğine inmemiş diyerek ekledi. Kim bulmuş komiserim?
Başkomiser Kemal devam etti. Akşam kahvesini getiren evin emektarı Halide Hanım, onu her zaman vakit geçirmekten hoşlandığı bu kuş evinin önündeki kamelyasında sallanan koltuğundan düşüp kaldığı yerde bulmuş. Çığlıklarına kızı ve damadı Aziz koşmuş. Damadı Aziz 112 acil yardımı aramış ve maktulün kocası.